Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın elli dokuzuncu bölüm fotoğraflar galerisi geldi arkadaşlar. Harika bir ilerleyen bir bölüm bizleri bekleyecek, orasına hiç şüphem yok arkadaşlar. Muhteşem paylaşımlarımız, muhteşem görüntülerimiz geliyor zaten. Sizler de böyle devam edin arkadaşlar. Güzel paylaşımlarımızı daha fazla sizler için aktarım. Analiz videolarımız olacak arkadaşlar. Birbirinden harika analiz videolarımız gelecek. Takipte kalın ki tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olun arkadaşlar. Yorumlara, yorumlara, yorum kısmında dün izlenen bölümle alakalı yazabilirsiniz. Bildiğiniz gibi elli sekizinci bölüm harika geçti. Reytinglere de yansıdı zaten. Tüm kategorilerde birinci pilleyi kaptı arkadaşlar. Şimdi sırada elli dokuzuncu bölüm var. Umarım zaten de fragmandan da anlaşılmıştır. Güzel bir bölüm olacak. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın.